Merhaba Cankadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de ıı, yeni bir harita geldi, Karakin diye. Karakin diye onu tanıtacağım. Böyle başlama çölde yani. Böyle başlanıyor. Bu arada bir dakika. Kendi karakterimi gösterecektim. Ee, harita böyle. Ee, neler var? Bahır Sahir var. Sonra Bashara var. Haritada. Al-Haik var. Ee, Hadi Hadiko Mem Nemho <laughs> Al-Habar var. Neyse biz nereye atlayalım? Biz şuraya atlayalım, Al-Habar'a. Ee, uçak da bu arada çok hızlı gidiyor. Karakterimi de göstereyim. Niye kız seçtim ben onu? Aa, çok ters yerine gidiyorum. Neyse bu çok hızlı gidiyoruz. Cankadaşlar abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Ee, elli abone olduğumuz zaman özel video gelebilir. Size bunun kesin haberini söyleyeyim. Söyleyeceğim. Gelip gelmeyeceğini. Biraz oyun kasıyor. Heh, oyun düzeldi, tamam. Geldi oyun. Hemen şu ayarlara basalım. Buradan dikiz ateş. Buradan da atla tırmanı seçelim. Atla tırman. Yapışkan bomba. Yani bunları yapışkan bomba mesela normalde çok çıkmıyor. Hatta neredeyse hiç çıkmıyor. Bana ben hmm, Erangel'da hiç görmedim. Yani güzel. Bot bot. Bot da kime sıkıyor bot? Yani ses geliyor. Neredesin be bot? Biri burada ölmüş. Neredesin? Bir botla daha karşı karşıyayız. Bugün kaç leş alacağım? Çok merak ediyorum. Ee, tabancayla dokuz leş aldığım video da var. P U B G'da. Hemen onu da izleyebilirsiniz.
Gel şunu al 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 al. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın ya. Lootladık mı burayı acaba? Bir araba bulmaya çalışalım. Bugün daha çok evde loot yapmaya, loot yapmaya değil de haritayı göstermeye çalışacağım sizlerle. Öyle çok bir şey yok ama neyse. Yani çöl bildiğimiz. Bakın size şu ayrıntıyı göstereceğim. Burada değişik bir yer var. Buraya giriliyor mu? Ha, giriliyor. Bak buraya giriyorsunuz. Ama burada şey olması lazım. Neyse öbürüne bakalım. Öbüründe vardır. Ben ikileş. Bir tane daha bu minareden şu minareye bir çıkalım. Heh. Belki bunda vardır arkadaşlar. Orada tünel oluyordu da. Şurada arkadaşlar tünel oluyordu. Yani burası boşluktu ama burada molotof var. Al neyse tabanca. Dürbünümüz var mı? Dürbünümüz yok neyse. Bakın gördüğünüz gibi Tokiler birazcık sekti. Arkadaşlar çok geçiyor. Drop mu? Drop mu attı? Yoksa işaret fişeği mi? Hadi drop olsun, drop olsun, drop at. Bir dakika tam bilmiyorum, büyük ihtimal drop. Araba var mı bu haritada? Yorumlara yazın. Şu anda ben tam bilmiyorum ama. Burada, bu haritada araba görenler yoruma yazsın, adam var. Çok detaylı bir yerden gördüm. Burada patlıyor mu alan ya? Red Zone burada da var. Red Zone. Geç. Öyle bir çok bir şey yok.
Adamlarda dürbün var mıydı acaba? Öldürdüğümüz botlarda var mıydı acaba? Cankadaşlar hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara, oraya buraya her yere yazın. Yani benim görebileceğim yerlere. Gerçi tek yorum var ama yorumlara yazın. Bu videoyu da büyütmezsiz ne zaman izlersiniz? yedi sekiz gibi falan izlersiniz büyük ihtimal. Şu anda saat üçe geliyor ama siz bunu ya bu akşam ya da yarın akşam izlersiniz. Ya Rabbi ya Resul, adam kıtlığı var ya. Alan bayağı büyük ve daralmıyor neredeyse. Yani bayağı büyük bir alan var. otuz dokuz kişi bu alana bayağı çok. Yol yok mu abi burada ya? Bir tane yola gidelim. Şu yola gidelim mesela. Yolda da araba yoksa ne bileyim yani. Gidebileceğimiz hiç mi normal yok. Yok. Şuraya gideceğim arkadaşlar. Şuraya. Aha drop. Drop'un şey, şeyini gördüm. Aha biri bana sıkıyor, biri bana sıkıyor da. Bana mı daha? Gördüm gördüm. Tek aldım. Kafadan. Molotof var, oraya kadar atabilir miyim? Bot gerçi ama neyse. Boş attım ya. Çok boş yaptım bot. Neyse alandan da çıkmayalım.
Bot mu değil mi? Yorumlara yazın. Cankadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her videoda dediğim gibi. Birazcık çok konuşmuş olabilirim, kusura bakmayın. Maşallah abi adam yok dedik. Burada bir tane ha, kaçıyor. Bir tane daha vardı burada da, nerede o? Kaçtı büyük ihtimal. Cankadaşlar challenge yapmamı istiyorsanız yorumlara bir daha yazın. <laughs> Yorumlara yazın hep. Nasıl challenge, ne yani mesela ben tabanca, tek tabanca kullandım, full tabanca. Başka ne yapmamı istiyorsunuz? Bu arada yavaş yavaş alandan çıkıyorum. Neyse koşalım abi alana doğru. Bu arada tik tak diye ses gelebilir. O da saatin sesi de. Kusura bakmayın. Aa, nerede adam? Şu adamlara bakalım ya. Dürbün vardır belki. Yani. Dürbün yine bulamadık da. Biri bana sıktı, biri bana sıktı. Hı, bu gördüm. Hı. Yedi leş. Yedi leş. Hmm. Başka adam.
Adam. Bundan sonra büyük ihtimal bot çıkmayacak ama emin değilim yani. yedi tane adam öldürdüm. İnşallah bot çıkmaz da kapışırız. Hı. M dört yüz on altıyı alalım. Dürbün mü yok Allah'ım, dürbün ne bu, bu haritada dürbün yok ya. Gerçi iki tane bota baktım ama. Yok, neyse tamam. Dürbün mü aldım ben ya? Almışım. Bir tane adam vardı, onu nerede? Gördüm. Hmm, dokuz leş. Bunu bir win alalım. Win alalım. Çok iyi olur win alırsak. Ki inşallah alırız. Arabaya bomba yapıştıracağım. dört, üç, iki, bir. Hiçbir şey olmadı. Ve böyle. Neyse. Aa, ben şöyle bir alanın içine gideyim. Şuralara falan şurada daha var. Drop attı. Bu ortada drop belli olmuyor ya. dokuz kişi kaldı şu anda. Büyük ihtimal bot değil de de. P U B G Mobile'de de bot var ya. Nerede? Heh. Ben şuraya gidecektim.
İşaret fişeği mi? İşaret fişeği mi? Allah'ım ne işaret fişeği? Aha. Bak gerçek adam. En sevdiğim. Kesin gerçek. Çünkü dürbünün şey kaskı nasıl aldı üç seviye? Kaskı gördüğünüz gibi var. Bir dakika, bunda dürbün falan var mı? Şunu bir al. Son beş kişi. Biraz kasıyor, büyük ihtimal adam var. Ona panzer Faust. O ne acaba? Ee, tek bir atışa sahiptir ve atış sonrasında otomatik olarak bırakılır. O zaman hmm, A V M alayım. Neyse bu kadar. Şimdi bir atışlık kullanalım. Yani bence çok da kötü değil. Enerjileri alalım bir şu daha falan gidersek. A W P'yi kullanırım. Çık abi daha çık. on bir leşle bitirdik. Hadi bakayım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka oynamak oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Winner geldi. Winner. Şöyle bir şuraya yerleştirip Şunu da yerleştir. Son dört. Tamam, gelmedim, neyse. Ben A W P ile nokta atışı yapacağım da. Dürbün. Allah'ım bu oyunda dürbün de. Cankadaşlar görüşürüz. Ee, abone olun ve like atmayı unutmayın. Bay bay.